Bugün elimizde Mesut Topal'ın hazırladığı çok ilginç bir kitap var. Farabi Var mısın ki Yok Olmaktan Korkuyorsun. Ve bizim de amacımız, yani bu derinlemesine incelemedeki amacımız, tam bin yüz elli yıl önce yaşamış bir düşünürün,
Bin yıldan fazla, evet.
bugün bu modern karmaşanın içinde bize hala ne söyleyebileceğini anlamaya çalışmak. Düşünsene, varlıklı bir aileden geliyorsun, saray hayatı, tüm imkanlar önünde ama hepsini reddediyorsun.
Hepsini elinin tersiyle itiyor.
Ve günde tek öğünle bir bekçi kulübesinde mum ışığında ömrünü bilgiye adıyorsun. Yani kim yapar bunu bugün ve niye?
İşte o soru onu anlamak için kilit nokta. Çünkü bu adam Aristoteles gibi bir devden sonra gelip ikinci öğretmen, yani muallim-i sani unvanını alıyor.
Bu çok büyük bir unvan.
Bir halde birçok düşünür bu metinler yüzünden yanlış yollara sapıyor. Farabi ise bu karmaşanın içine dalıp Aristo'yu adeta yeniden keşfediyor.
Yani bir nevi filtreliyor.
Onu sistematize ediyor ve hem İslam dünyasının hem de daha sonra Batı'nın onu doğru anlamasını sağlıyor. Yani o entelektüel bir tercüman, bir köprü.
Anladım. Yani Aristo'nun işletim sistemini alıp herkesin kullanabileceği bir arayüz yazmış gibi bir şey aslında.
Mükemmel bir benzetme. Tam olarak bu.
Sadece yorumlamıyor, kullanılabilir hale getiriyor.
Aynen ve sadece felsefede de değil, müzik, botanik, matematik, mantık, tam bir polimat. Ama tüm bu çalışmalarının merkezinde tek bir soru var gibi. İnsan nedir ve nasıl en iyi yaşar? Neyiz? Farabi için insan, kainatın bir özeti, en mükemmel canlısı.
Onu bu kadar özel yapan ne peki?
Onu diğer her şeyden ayıran iki temel yeteneği var. Dil ve düşünme. Ama bu düşünme hani sadece günlük sorunları çözmek gibi bir şey değil. Farabi'ye göre insanın en temel görevi, varoluşunun amacı ilmi aramak.
Evet, kitaptaki o vurucu cümleyi hatırlıyorum.
İnsan ilmi aramakla mükelleftir. İlmi bulmak, onu öğrenmek ve onu anlatmak zorundadır diyor.
Çok iddialı.
Öyle. Bilgi olmadan insanın hayvandan pek bir farkı kalmayacağını söylüyor. Akıl ve ruh bilgiyle doymadığı sürece boştur, anlamsızdır.
Aklıma direkt Aristo'nun o klasik "insan düşünen bir hayvandır" tanımı geliyor.
Evet.
Farabi bu tanımı alıp üzerine ne ekliyor? Çünkü anladığım kadarıyla sadece düşün bu yeterlidir demiyor.
Kesinlikle demiyor. İşte burada çok önemli bir ayrım var. Aristo'nun tanımı daha seküler, daha biyolojik bir çerçeve.
Hmm.
Farabi ise bu denkleme metafizik bir boyut ekliyor. Ona göre insanın kendini, kendi özünü tanıması için önce evrenin yaratıcısını, yani Allah'ı tanıması gerekiyor.
İnsanın bu dünyada başıboş bırakılmadığını, zamanın boş işlerle harcanamayacak kadar kıymetli olduğunu vurguluyor.
Yani insanı sadece biyolojik bir varlık değil, kozmik bir düzenin sorumlu bir parçası olarak görüyor.
Tam olarak bu. Ve bu sorumluluk hissi her şeyi değiştiriyor.
Bu anlam arayışı ve sorumluluk bizi ister istemez mutluluk kavramına getiriyor. Bugün mutluluk dendiğinde aklımıza gelenler belli değil mi? Daha iyi bir telefon, daha lüks bir tatil, daha çok para.
Neredeyse tamamen maddi kazanımlarla eşdeğer.
Evet. Peki Farabi'nin mutluluk reçetesi neydi?
Ya Farabi bu modern mutluluk tanımını duysaydı, muhtemelen buna mutluluk demezdi, aldanış derdi.
Aldanış ağır bir kelime.
Çünkü ona göre mutluluk kesinlikle maddi bir haz hali değil. Hatta bu tür geçici zevklerin peşinde koşmanın insanı hayvandan bile daha aşağı bir konuma indirebileceğini söylüyor.
Neden peki?
Çünkü hayvanlar içgüdüleriyle hareket eder ama insan aklını kullanarak daha aşağısını seçerse bu daha büyük bir düşüştür diyor.
Peki o zaman gerçek mutluluk ne? Ulaşılmaz, soyut bir felsefi ideal mi sadece bu?
Hayır, ulaşılabilir ama e, ciddi bir çaba gerektiren bir zirve. Gerçek mutluluk, aklın ulaşabileceği en üst düzeydeki kazanım. Mutlak ve karşılıksız iyiliğin ta kendisi.
Peki oraya nasıl ulaşacağız? Yolu ne?
Yol teoride çok basit, pratikte ise bir o kadar zor. Fazlalıklardan arınmak.
Fazlalıklardan arınmak.
Evet, duyguları aklın kontrolüne almak, ihtiyaçlarının ne olduğunu dürüstçe belirleyip, bunun dışında kalan her şeyden, her türlü hırstan, gereksiz arzudan kurtulmak.
İşte burası biraz zorlayıcı geliyor bana. Yani bireysel mutluluk için bir nevi keşiş gibi mi yaşamak gerekiyor? Ama biz toplum içinde yaşıyoruz.
Çok doğru bir soru.
Bu kadar bireysel bir arayış sosyal hayatta nasıl bağdaşıyor? Farabi bu içsel yolculuğu alıp devlete bağlıyor. Bu bağlantıyı nasıl kuruyor?
İşte bu, onun siyaset felsefesinin en dahiyane kısmı. Farabi'ye göre insan tek başına mutluluğa ulaşamaz.
Neden?
Çünkü insan doğası gereği sosyopolitik bir varlıktır. Birbirimize ihtiyacımız var. Dolayısıyla bireyin mutluluğu ancak ve ancak erdemli bir devlet içinde mümkün olabilir.
O meşhur El Medinetül Fazıla, yani erdemli şehir teorisi.
Aynen öyle.
Ve bu devleti sağlıklı bir insan vücuduna benzetiyor, değil mi? Bu analoji çok ilginç.
Evet, tam olarak öyle. Diyor ki, nasıl vücuttaki tüm organların sağlığı kalbin sağlığına bağlıysa, devletin tüm kurumların sağlığı da yöneticinin sağlığına bağlıdır.
Yani onun bilgisine, adaletine, ahlakına.
Kesinlikle. Kalp bozulursa bütün vücut hastalanır, yönetici bozulursa bütün toplum yozlaşır. Her şey birbirine bağlı.
Peki bu süper yönetici nasıl olmalı? Bir kontrol listesi var mı? Hani İdeal liderde olması gereken on iki özellik gibi. Kulağa biraz ütopik geliyor.
Ütopik ama aynı zamanda bir yol haritası. Kaynakta bu on iki özellik sıralanıyor. Bazıları çok beklendik. Keskin zeka, güçlü hafıza, adalet, cesaret ama aralarında çok ilginç detaylar var. Mesela yeme içme gibi kaba hazlara düşkün olmamak diyor.
Bir saniye, bu neden bu kadar önemli? Yani bir liderin iyi yemek yemeyi sevmesi neden sorun olsun ki?
Çünkü Farabi'ye göre bu irade kontrolünün en temel göstergesi. En ilkel dürtülerine bile hakim olamayan birinin bir devletin karmaşık sorunlarına nasıl hakim olabileceğini sorguluyor.
Mantıklı.
Bir diğeri doğruluğu sevmek, yalandan ve yalancıdan nefret etmek.
Bu sadece ahlaki bir duruş değil, pratik bir gereklilik.
Ve tabii ki açgözlü olmamak.
Belki de en önemlisi o. Paraya, pula karşı tok gözlü olmak. Bütün bu özellikler, yöneticinin odağının kişisel çıkarları değil, toplumun ortak iyiliği olmasını garantiye almayı amaçlıyor.
Tamam, bu ideal tablo. Peki ya madalyonun öbür yüzü? Bu idealin tam karşıtını da tanımlıyor. Erdemsiz toplumlar ya da cahil şehirler. Onlar neye benziyor?
Evet, e, cahil şehir dediği bir ana kategori var ve bunu alt türlere ayırıyor. Bu şehirlerde yaşayanların ortak özelliği, gerçek mutluluğun ne olduğundan tamamen habersiz olmaları.
Mutluluk sandıkları şeyler ne peki? Aslında sadece dünyevi ve geçici hedefler. Ve bu hedeflere göre şehirleri sınıflandırıyor. Bu sınıflandırma bugün bile inanılmaz derecede tanıdık gelecek.
Merak ettim şimdi. Mesela.
İlki, zaruret şehri. Burada yaşayanların tek amacı hayatta kalmak. Yemek, barınmak, güvenlik. Başka hiçbir şey düşünmezler. İkincisi, zenginlik şehri. Tek hedef zenginlik biriktirmektir. Her şeyin değeri parayla ölçülür, insan ilişkileri bile birer ticarettir.
Bu çok tanıdık geldi. Hani günümüzdeki hustle culture ya da Wall Street zihniyeti gibi mi? Sürekli daha fazla kazanma hırsı.
Tam olarak bu. Sonra düşkünlük şehri var. Burada amaç sadece haz ve eğlencedir. Oyunlar, partiler, anlık zevkler. Hayat sonu gelmeyen bir festival gibidir ama derinlikten yoksundur.
Anladım.
Dördüncüsü, şeref şehri. Bu şehirde yaşayanlar başkalarından övgü, saygı ve şöhret elde etmek için yaşarlar. Her eylemlerinin amacı başkaları tarafından takdir edilmektir.
Yani modern karşılığı sosyal medya olabilir mi? Değerinin takipçi sayısı ve beğeniyle ölçüldüğü bir dünya. Tam bir şeref şehri aslında.
Mükemmel bir bağlantı kurdun.
Ve son olarak güç şehri. Bu toplumda yaşayanların tek zevki başkalarına hükmetmek, onları ezmek, zafer sarhoşluğu. Farabi'ye göre bu beş şehir tipinin hepsi de hastalıklıdır.
Ve orada yaşayan erdemli bir insanın oradan ayrılması gerektiğini söylüyor.
Evet, çünkü o zehirli atmosferde erdemini koruyamaz diyor.
Şimdi şu ana kadar konuştuklarımız Farabi'yi büyük bir filozof, bir toplum bilimci olarak resmediyor ama kaynakta okuduğumda beni duraksatan, hatta iki kez okumama neden olan bir bölüm var.
Hmm, merak ettim.
Farabi'nin günümüzdeki yapay zeka teknolojilerinin temelini attığı iddiası. Bu kulağa bilim kurgu gibi geliyor. onuncu yüzyılda yaşamış bir adamın benim bulaşık makinemle ne ilgisi olabilir?
Kulağa inanılmaz geldiğinin farkındayım ama bağlantı sandığından çok daha somut. Bu bağlantıyı kurmak için önce Farabi'nin müzik alanındaki çalışmalarına bakmamız gerekiyor.
Müzik mi?
Evet, müzik. O sadece bir müzik teorisyeni değil, aynı zamanda bir deneyici. Ses üzerine yaptığı deneylerle sesin havadaki titreşimlerin dalga boyuna göre azalıp çoğaldığını, yani frekans kavramını matematiksel olarak keşfediyor.
Vay canına.
Bu buluşu sayesinde kanun gibi müzik aletlerinin perdelerini, notalarını kusursuz bir şekilde hesaplıyor ve bu aletin mucidi olarak kabul ediliyor.
Tamam, bu bilimsel olarak çok etkileyici ama hala yapay zekaya gelemedik.
Geliyoruz. Kilit nokta onun bu deneysel ve matematiksel yaklaşımını mantık bilimine uygulaması. Önce Aristo'nun klasik mantığını bir hatırlayalım. Aristo mantığı ikilidir, binary'dir. Bir önerme ya doğrudur ya yanlıştır.
Ya evet ya hayır, ya siyah ya beyaz.
Aynen öyle. Bir şey ya vardır ya yoktur. Tıpkı bilgisayarların temelindeki bir ve sıfır gibi. Gri alan yoktur.
Evet.
İşte Farabi doğayı ve insanı gözlemleyerek bu kesinliğin hayata uymadığını fark ediyor. Ve diyor ki, hayır, iki kesinlik arasında da bir nokta vardır.
Ara değerler.
Aynen. Yani sadece bir ve iki yoktur. bir nokta iki, bir nokta beş, bir nokta sekiz gibi sonsuz ara değer de vardır. Sadece doğru ve yanlış yoktur. Kısmen doğru, biraz yanlış gibi dereceler de vardır.
Hmm.
İşte bu buçuklu düşünce, bu ara değerleri kabul eden mantık, yirminci yüzyılda Profesör Lütfi Zade tarafından formüle edilen bulanık mantık, yani fuzzy logic teorisinin ta kendisidir.
Yani sen bana her gün kullandığımız teknolojinin temelinde Farabi'nin bin yıl önceki bu mantıksal sıçramasının yattığını mı söylüyorsun?
Kesinlikle.
Bunu bir örnekle somutlaştıralım. Çünkü bu gerçekten zihin açıcı bir şey.
En basitinden o bahsettiğin bulaşık makinesi. Eğer makina klasik Aristo mantığıyla yani bir ve sıfırla çalışsaydı sadece iki programı olurdu. Yıka ve yıkama.
Evet, aç ya da kapat gibi.
Ama modern makinalarda ne var?
Az kirli programı var, çok kirli var, ekonomik yıkama var, hızlı yıkama var. Bulaşıkların kirlilik seviyesini algılayıp suyun sıcaklığını ona göre ayarlıyor.
Anladım.
İşte bu az, çok, orta gibi belirsiz ama son derece kullanışlı kavramları işleyebilme yeteneği bulanık mantık sayesinde mümkün oluyor.
Vay canına. Yani klimanın odanın sıcaklığına göre çalışma hızını ayarlaması, çamaşır makinesinin kire göre deterjan miktarını belirlemesi, hepsi bu gri alan mantığına dayanıyor.
Tam olarak bu. Klasik mantıkla bir yemek ya pişmiştir ya da çiğdir. Ama bulanık mantık fırınınıza az pişmiş, orta ve iyi pişmiş seçeneklerini sunmanızı sağlar.
İnanılmaz.
Farabi, mantığa bu esnekliği, bu insan benzeri karar verme yeteneğini kazandırarak kendisinden bin yıl sonra hayatımızı kolaylaştıran akıllı cihazların felsefi temelini atmış oldu.
Gerçekten inanılmaz bir miras. Bütün bu konuştuklarımızı toparlarsak, Farabi sadece tarihin tozlu sayfalarında kalmış bir filozof değil.
Kesinlikle değil.
Siyasetten mutluluğa, müzikten günümüz teknolojisine kadar uzanan inanılmaz bir vizyoner. Onun hayatı ve felsefesi bu modern çağın gürültüsü içinde bir an durup ben ne yapıyorum, nereye gidiyorum diye sormak için güçlü bir davetiye gibi.
Çok doğru. Ve bu derinlemesine incelemeyi dinleyicimiz için son bir düşünceyle bitirelim istersen.
Tabii.
Farabi, insanın kendini ilim ve ahlakla güzelleştirmesi gerektiğini söyler. Çünkü ona göre muhteşem bir sözü var. İnsan dünyayı tanımlar, dünya insanı değil.
Yani içinde bulunduğun koşullar ne olursa olsun anlamı yaratacak olan sensin.
Aynen öyle. Ama bir de şu daha sarsıcı sözünü düşünelim. İnsan kendi hakikatinin önünde bir engeldir.
Çok güçlü ve biraz da rahatsız edici bir söz bu.
Evet öyle. Ve bu soruyu doğrudan sana yöneltelim. Acaba senin kendi hakikatine en iyi versiyonuna ulaşmanın önündeki en büyük engel ne? Belki de kurtulman gereken o fazlalık, Farabi'nin dediği gibi lüks bir eşya ya da para değil.
Hmm.
Belki de seni sürekli meşgul eden bir düşünce kalıbı, ertelediğin bir yüzleşme ya da vazgeçemediğin zararlı bir alışkanlıktır.
Kendimize koyduğumuz bir engel.
Aynen öyle. O engel neyse belki de Farabi'yi anlamaya başlamanın ilk adımı o engeli tanımaktır.